İki tür kadın vardır. Birincisi, bir erkeğin birlikte harika vakit geçirdiği, güldüğü, bağ kurduğu ve kimyanın hemen tuttuğu kadındır. Bu mükemmel bir buluşmadır. Kadın büyüleyici, zeki, esprili, adeta bir rüya gibidir. Ve erkek onunla geçirdiği her dakikadan keyif alır. Sonra ikinci kadın vardır. Erkek o yokken sürekli onu düşünür. Onunla daha az eğlendiği için değil, tam tersine. Ama kadın ortadan kaybolduğunda adamın zihninde bir şeyler olur. Kadın bir eko, cevapsız bir soru, kafasında çalmaya devam eden bir melodiye dönüşür. Araba sürerken, çalışırken, uyumaya çalışırken. Sadece güzel bir anı değildir. O, var olan bir yokluktur. İlk kadın ertesi gün ya da iki gün sonra bir mesaj alır. Dün gece güzeldi. İkinci kadın ise adamın her beş dakikada bir telefonuna bakmasına, neden mesaj atmadığını düşünmesine neden olur. Sohbetlerini tekrar tekrar okur ve onu anlamaya çalışır. Bugün sana nasıl mükemmel bir buluşma olunacağını değil, nasıl ikinci kadın olunacağını göstereceğim. Ya sana her şeyimi verdim ama o yine de geri çekildi hissinin bir başarısızlık değil, yanlış bir senaryonun sonucu olduğunu söylesem. Nesiller boyunca kadınlara pazarlanan ama günümüz dünyasında artık işe yaramayan bir senaryo. Ya onun ilgisinin sönmesinin nedeni tam da bu. Çok nazik, çok müsait, çok tahmin edilebilir olman. Olsaydı, bir düşün. Neden gizem içeren hikayeler bizi büyüler? Neden derinliği ve çelişkileri olan karakterler aklımızda daha uzun kalır? Çünkü beynimiz, özellikle de erkek beyni, işin peşine düşme söz konusu olduğunda zaten sahip olduğu şeyi takdir etmeye programlı değildir. Değerli görünen şeyin peşinden koşmaya programlıdır. Ve çekicilik dünyasında bu değer çok özel bir para birimiyle ölçülür. Belirsizlik. Şimdi öğreneceğin şey ulaşılamaz gibi görünmenin hileli yolları değil. Bunlar çocuk oyunlarıdır. Şimdi öğreneceğin şey çok daha derin. Ben buna serap etkisi diyorum. Bir psikolojik tekniktir. Serap bir yanılsamadır. Gerçek gibi görünen, uzaktan çöl ortasında bir vaha gibi beliren bir şeydir. Sen oradayken, sen bu vahasın. Canlı, ferahlatıcı, gerçek. Ama gittiğinde bir seraba dönüşmelisin. Onun zihninde canlanan, onu içine çeken, aklından çıkaramadığı bir görüntü. Ona ihtiyacın olduğu için değil, o senin gerçekten var olup olmadığını bilmek isteyeceği için. Artık konforlu, öngörülebilir kadın olmayı bırakmaya hazır mısın? Onun aklından çıkaramadığı soru olmaya hazır mısın?
Cevabın evetse benimle kal. Şimdi açıklayacaklarım oyunun kurallarını değiştirecek. İlk kural şu: birinin seni özlemesi için önce yokluğunu hissetmesine fırsat vermelisin. Senaryoyu biliyorsun. Aranızda güçlü bir bağ vardı. Saatlerce süren konuşmalar, kahkahalar, göz göze bakışmalar, o özel elektrik. Veda ettiğinde bu iş olur hissiyle ayrıldın. Kendin oldun. Açık, dürüst, komik, kırılgan. Sonra sessizlik ya da daha kötüsü ılık bir yankı. Mesajlar geç geliyor, cevaplar kısa, ilgisi elinden kayıp gidiyor ve nedenini bilmiyorsun. Sonra zihinsel stres başlar. Kendine sorarsın. Ne yanlış yaptım? Yanlış bir şey mi söyledim? Yeterince ilgi çekici değil miydim? Her detayı, her hareketi, her saniyeyi analiz edersin. Ta ki tükenene kadar. En kötüsü özgüvenin zarar görür. Ama cevabı davranışlarını mikroskop altına alarak bulamazsın. Cevap teleskoptadır. Daha büyük bir bakış açısında. Sorun bir şeyleri yanlış yapman değildir. Belki de her şeyi fazla doğru yapmışsındır. Modası geçmiş bir senaryoya göre. Fazla nettin, fazla ulaşılabilirdin, fazla oradaydın ve böylece farkında olmadan çekiciliğin en temel bileşenini kaldırdın. Gizemi, fetih hissini. Kendini bir film gibi düşün. İlk on dakikada tüm hikayeyi, sonunu ve sürprizleri açıklarsan, kim finali görmek ister ki? Fragman iğreti olabilir. Ama her şey zaten görülmüş gibidir. Cazibe böyle işler. İlk buluşmada her şeyi altın tepside sunarsan, jeneriği baştan göstermiş olursun. Bu video senin için senaryoyu yeniden yazma rehberi. Söz veriyorum. Sonuna kadar kalırsan erkeklerin neden tam işler ciddileşirken uzaklaştığını sadece anlayıp kavramayacak, aynı zamanda bu mesafeyi nasıl kendi avantajına çevireceğini de öğreneceksin. Bilinçli boşluklar bırakmayı öğreneceksin. Unutulmakla değil, onun senin hakkındaki düşünceleriyle dolan boşluklar. Varlığınla nasıl oynayacağını ama daha da önemlisi yokluğunla nasıl oynayacağını öğreneceksin. Çünkü tam da bu yokluk en güçlü silahın olacak. Modern flört dünyasındaki en büyük çelişkiyi ortaya koyacağız. Sürekli ulaşılabilirliğin olduğu bir dünyada gerçek güç bilinçli geri çekilmededir. Neden açık bir kitap olmanın genelde hızlıca göz gezdirilen anlamına geldiğini ve onun hikayesini sonuna kadar okumak istediği kadın nasıl olunur göstereceğim. Serap etkisi bir göz yanılması değil, algılanan değerinin yeniden tanımlanmasıdır. Ve her şey erkek psikolojisi hakkında basit bir gerçekle başlar. Her zaman gözümüzün önündeydi ama asla fark etmedik. Serap etkisini anlamak için erkek beynine bir bakmamız gerek ve bu kolay bir yer değildir.
Ama genellikle gözden kaçırdığımız çok eski bir evrimsel program tarafından yönetilir. Yüz binlerce yıl boyunca erkek beyni Instagram çağında ilişki kurmak için değil, sorun çözmek, avlanmak, engelleri aşmak, kısaca bir hedefe ulaşmak ve ödülü kazanmak için yapılandırıldı. Bu temel sistemdir. Fetih modu. Bir erkek bir kadına ilgi duyduğunda bu program devreye girer. O kadın sadece biri değildir artık. Bir hedef haline gelir. Onun ilgisi, yakınlığı, merakı hepsi ödüldür. Her etkileşim yeni bir aşamadır. Geçilecek yeni bir seviyedir. İlk gülümseme, ilk konuşma, ilk buluşma. Her adım beyninde dopamin salgılatan küçük bir başarıdır. Mutluluk ve motivasyon hormonu. Aynı madde bir video oyununu kazandığında, bir iş anlaşması yaptığında ya da karmaşık bir sorunu çözdüğünde salgılanır. Dopamin ona der ki, devam et, yaptığın işe yarıyor, sonundaki ödül buna değer. Ve tam da burada iki dünya çarpışır. Erkek ve dişi enerji. Onun iç sistemi mücadele ve ödül ararken seninki çoğu zaman bağ kurmak ve güvenlik ister. Sen ilişkinin gerçek olduğunu, açılabileceğin sağlam bir zemin olduğunu bilmek istersin. O ise tırmanması gereken bir dağ olduğunu ve zirvenin sadece zor bir tırmanış sayesinde değerli olduğunu bilmek ister. Peki ya sen iyi niyetle baştan her şeyi verirsen ne olur? İkinci buluşmada en derin korkularını paylaşırsan, her an ulaşılabilir olursan, her sessizliği sorularla ya da itiraflarla doldurursan, ona ne kadar hoşlandığını sürekli belli edersen, o zaman farkında olmadan ona hazine haritasını, anahtarı ve kasa şifresini birden verirsin. Oyunu elinden alırsın. Onun çekiciliğini besleyen keşfetme sürecini ortadan kaldırırsın. Tırmanması gereken dağ, manzaralı bir asansörle çıkılan küçük bir tepeye dönüşür. Ve manzara güzel olsa da onun için bir çaba hissi yoktur. Başarı hissi eksiktir. Ve bu olmadan dopamin döngüsü kırılır. Motivasyon düşer. Seni sevmediği değil, belki de seni harika buluyor. Ama beyni en eski içgüdüsü ona şu sinyali gönderiyor. Görev tamamlandı, hedefe ulaşıldı. Açılacak başka seviye yok. Ve otomatik olarak dikkati bir sonraki zorluğa yöneliyor. İşte o anda onun soğuduğunu hissedersin. Bu kişisel değil, bu nörolojiktir. Gerçek ve derin bir ilgi gelişmeden önce merakı doymuştur. Şu anda yapabileceğin en büyük hata ona daha fazlasını vermen gerektiğini düşünmektir. Daha fazla sevgi, ilgi, varlık. Ama gerçek bunun tam tersidir. Ona daha azını vermelisin.
Beyninin dopamin üretmeye devam etmesi için, hala keşfedilecek bir şey olduğunu hissetmesi için, ulaşabileceği bir seviye daha olduğunu düşünmesi için. Oyunu tam en heyecanlı yerinde durdurmayı öğrenmelisin. Böylece ertesi gün mutlaka devam etmek ister. Çünkü eğer ilk geceden kazanırsa yeniden oynaması için hiçbir neden kalmaz. Zaten erkek beyninin mücadeleye programlı olduğunu söyledik. Ama iş daha da karmaşık ve heyecan verici. Çünkü mesele sadece mücadele, evet ya da hayır değildir. Tüm toplumu etkileyen bir ilke var. Kıtlık ilkesi. Bir düşün. Neden bir elmas, aslında sadece basınç altındaki karbon, binlerce euro eder? Neden insanlar sınırlı sayıdaki spor ayakkabılar için sıraya girer ya da tek bir eşyaya servet öder? Pratik faydasından dolayı değil, nadirliğinden dolayı. Değeri varlığında değil, ulaşılmasındaki zorluktadır. Şimdi bu mantığı sahip olduğun en değerli şeye uygula. Hayır, çantalarını ya da ayakkabılarını kastetmiyorum. Zamanını, ilgini, duygusal enerjini ve zihinsel alanını kastediyorum. Bunlar senin elmasların, sınırlı üretimlerin, sanat eserlerin ve her değerli şey gibi çok kolay ulaşılırsa değeri azalır. Bir hikaye düşün. Karakterlerin adı Laura ve Mark olsun. Harika bir ilk randevu geçirirler. Kimya harikadır. Gülerler, konuşurlar, flört ederler. Her şey uyumludur. Laura eve dönerken bulutların üstündedir ve hemen yazar. Eve vardım. Gerçekten harikaydı. Sen çok ilginç bir adamsın. Bunu mutlaka tekrarlamalıyız. Mark mesajı okur ve gülümser. Güzel diye düşünür. Ertesi sabah Laura hemen tekrar yazar. Günaydın. Nasıl uyudun? Umarım harika bir gün geçirirsin. Mark bir toplantıya giderken mesajı okur ve düşünür. Ne tatlı. Ama cevap verecek zamanı yoktur. Gün içinde Laura konuşmalarını hatırlatan bir meme gönderir. Öğleden sonra onun gününün nasıl geçtiğini sorar. Akşama kadar ulaşılabilirliğin bir monoloğunu yazmıştır. Hiç şüphe yok, ilgileniyor ve tamamen orada. Mark'ın zihnine bakalım. Laura'yı sinir bozucu mu buluyor? Muhtemelen hayır. Onun kötü biri olduğunu mu düşünüyor? Kesinlikle hayır. Ama bilinçaltında hisseder. Keşfedilecek bir şey kalmamış. Acaba gerçekten hoşlanıyor mu diye sormaya yer yok. Kendi inisiyatifi için alan yok. Laura en iyi niyetle ona daha aç bile olmadan akşam yemeği, tatlı ve kahve sunmuştur.
Özlem oluşması için gereken zihinsel alanı tamamen doldurmuştur. Onun Laura'yı özlemesi için gereken boşluk kalmamıştır. Ve burada acı dönüş gelir. Mark geri çekilmeye başlar. Laura'yı sevmediği için değil, kazanmak zorunda kalmadığı bir sevgi tarafından bunalmış hissettiği için. Ve Laura bu mesafeyi hisseder, paniğe kapılır ve en yaygın hatayı yapar. Çabasını iki katına çıkarır. Belki yeterince açık değildim diye düşünür ve daha uzun, daha duygusal bir mesaj gönderir. Her şey yolunda mı? Uzaklaştığını hissediyorum. Ve böylece tamamen farkında olmadan çekimin tabutuna son çiviyi çakar. Artık büyüleyici bir sır değildir. Bir sorun olur ya da daha kötüsü, bir baskı. Çoğu potansiyel ilişki ilgi eksikliğinden bitmez, çok erken iletişimle boğulur. Çünkü ulaşılabilirliği ilgiyle karıştırırız. Birinin bizi sevdiğini göstermek için dijital hayatında sürekli var olmalıyız sanırız. Böylece arka plan gürültüsü oluruz. Akıldan çıkmayan melodi değil. Ve sonra modern bir yanlış daha gelir. Gerçekten seni seviyorsa bunların hiçbiri önemli değildir. Bu modern flörtün en büyük yalanıdır. Belki yirmi yıllık evlilikten sonra bu önemli olmaz. Ama çekimin o hassas başlangıç evresinde, kıvılcımın çıktığı noktada her detay önemlidir. Bu ısı veren bir kamp ateşiyle ilk esintide sönen bir kibrit arasındaki farktır. Ve şimdi dönüm noktasına geliyoruz. Çıkmaz sokağa. Sen iyi bir kadındın, dürüsttün, açıktın, ilgini gösterdin, kalbini elinde taşıdın. Ama işe yaramadı. Ya da kısa süre işe yaradı, sonra kayıtsızlığın sisinde kayboldu. Sürekli analiz etmekten yoruldun mu? Ne yaptım da yanlış oldu diye kendine sormaktan bıktın mı? Bu noktada iki cazibe var. Ya vazgeçip tüm erkeklerin aynı olduğuna inanırsın ya da kendine bir duvar örüp soğuk, hesapçı bir oyuncuya dönüşürsün. Ama dur, derin bir nefes al. Çünkü tam şimdi en büyük hayal kırıklığın anında her şey değişebilir. İşte burada sana eksik parçayı açıklıyorum. Gerçek şu ki, onu gerçekten içselleştirirsen her şeyi değiştirir. Fata Morgana etkisinin gerçek özü. Ve bu gerçek basit ama acımasızca dürüst. Hazır ol çünkü bu, çekimle ilgili inandığın her şeyi sarsabilir. Sır kendini ulaşılmaz yapmakta değil, meşgul numarası yapmakta da değil, bilerek görmezden gelmekte de değil. Bunlar sadece oyunlar, maskeler. Gerçek değişim kafada başlar, düşüncede. Artık ona yeterince iyi miyim diye sormayı bırakıp tam bir inançla şu soruyu sormaya başladığın andır. Zamanımı hak ediyor mu?
Bir kez daha oku. Bu sorunun ağırlığını hisset. Gücün nasıl değiştiğini hisset. Artık umutsuzca onay aramıyorsun. Değerin içinden yayılıyor. Artık erişimi hak etmesi gereken o. Ve işte burada belirleyici bir şey olur. Acı gerçek şu. Bir erkek her zaman ulaşılabilir olan bir kadına aşık olmaz. Ulaşılabilirliği bir ödül olan kadına aşık olur. Zamanını ona bedavaya sunan bir kadına değil, kendi hedefleriyle, tutkularıyla, arkadaşlarıyla ve kişisel gelişimiyle dolu bir hayata sahip olan, onunla geçirilen bir saatin kazanılması gereken bir ayrıcalık olduğu bir kadına ilgi duyar. Dikkatin telefon numaranı bilen herkesin erişebileceği bir kamu hizmeti olmamalı. Dikkatin bir temettüdür, bir yatırımın ödülüdür. Peki onun yatırımı nedir? Çabası, güvenilirliği, gerçek ilgisi, seni ilhamlandırma ve hayatını, zaten onsuz da tam ve heyecan verici olan hayatını zenginleştirme kapasitesi. Bu zihniyetle yaşamaya başladığında her şey değişir. Sessizlikleri doldurma baskısını artık hissetmezsin. Çünkü huzurunu seversin. Hemen cevap vermeme korkusu yaşamazsın. Çünkü kendi hayatınla meşgulsün. İlk buluşmada ona tüm hayatını anlatmazsın. Çünkü gerçek tanışmanın yavaş ve güzel bir dans olduğunu bilirsin. Bir iş görüşmesi değil. İşte her şeyi özetleyen cümle. Bir erkek ya da aslında herhangi bir insan seninle geçirdiği zamanı sadece takdir etmez. O zamanı elde etmenin ayrıcalığını takdir eder. Seçilmiş olma hissini yaşamak ister. Bir testi geçmiş olmayı ister. Herkese açık olmayan bir şeye erişim kazandığını hissetmek ister. Eğer varlığın herhangi bir özel neden ya da süs olmadan verilen bir hediye gibi olursa değeri azalır. Ama varlığın bir yolculuğun sonunda kazanılan bir ödülse, o zaman bu onun en büyük misyonu, en derin arzusu olur. Ve şimdi ne düşündüğünü biliyorum. Seni anlıyorum. Bu her şeyi değiştiriyor. Ama bu pratikte nasıl olur? Bu değerli hazineye nasıl dönüşülür? Soğuk, kibirli ya da mesafeli görünmeden. Değerini nasıl gösterirsin? Onu bağırmadan. Cevap düşündüğünden daha basit ve zarif. Ve şimdi bunu adım adım çözeceğiz. Büyük soru şu. Bu yeni düşünce tarzı gerçeğe nasıl dönüşür? Arzulanılan o hazineye, o manyetik seraba, kibirli, soğuk ya da yapay görünme tuzağına düşmeden nasıl dönüşürsün?
Cevap maske takmakta değil, sana yüklenen korku ve ihtiyaç katmanlarını çıkarmakta yatar. Sahte bir kimlik inşa etmiyoruz. En güçlü, en gerçek benliğini ortaya çıkarıyoruz. Üç temel sütunla. Kuralları unut. Bu bir yaşam tarzı. Birinci sütun, dozaj sanatı. Dikkatini ve enerjini zarif bir parfüm gibi düşün. Küçük bir cam şişede gelenlerden. İçine girilmez. Nabız noktalarına bir damla sürülür. Hafif, baştan çıkarıcı, gizemli. İlk etkileşimlerine de böyle yaklaşmalısın. Bu iki somut alışkanlıkla kendini gösterir. Birincisi, konuşmayı bitiren sen ol. Psikolojide buna Zeigarnik etkisi denir. İnsanlar yarım kalan şeyleri tamamlanmışlardan daha iyi hatırlar. Bunu sohbetlerinize ve buluşmalarınıza uygula. Sohbetin en güzel anında eğlence zirvedeyken gülümse ve şöyle de. Devam etmek isterdim ama yarın beni büyük bir gün bekliyor. Uykuya ihtiyacım var, konuşuruz. Farkı hissediyor musun? Bu bir reddetme değil, bu bir duruş. Hayatım, hedeflerim ve iyiliğim öncelikli. Onu merakta bırakıyorsun. Sana dair daha fazlasını öğrenme görevi veriyorsun. İkincisi, özlem için alan bırak. Bu, her mesaja anında cevap verme dürtüsünden kurtulman gerektiği anlamına gelir. Bu aptalca üç saat bekle kuralı değil, gerçekten hayatınla meşgul olmanla ilgilidir. Bir mesaj aldığında çölde son bardak suymuş gibi telefona atlama. Ne yapıyorsan bitir. Anını yaşa, sonra cevap ver. Sakince. Bazen beş dakika sonra, bazen iki saat sonra. Kalıbın öngörülemez olacak. Çünkü hayatın da öyle. Bu boşluk, bu alan, onun seninle ilgili düşüncelerini yansıtacağı tuval olacak. İkinci sütun ve en önemlisi, dolu dolu bir hayat inşa etmek. Bu, Fata Morgana etkisinin motorudur. Çünkü mesele ilginç bir hayat oynamak değil, onu gerçekten yaşamaktır. Kendi varlığına aşık bir kadının enerjisi, var olan en güçlü mıknatıstır. İşte görevin. Bir kağıt al ve hep kendin için yapmak istediğin şeylerin listesini yaz. Seramik kursu, bu hafta kaydol. Kız arkadaşlarınla ertelediğiniz o seyahat, tarih belirleyin. Çekmecede bekleyen kişisel projen, her gün bir saat ayır. Aileni ara, oku, spor salonuna git. Bir erkek için güzel görünmek için değil, bedeninin gücünü sadece kendin için hissetmek için. Kendi filminin başrolü ol. Bunu yaptığında sihirli bir şey olur. Erkeği evreninin merkezi olmaktan çıkarırsın ve onu olası bir yol arkadaşı olarak görmeye başlarsın. Artık onun aramasını beklemezsin. Çünkü kendi hayatını yaşamaktan meşgulsün.
Ve işte tam da bu enerji, bu kendine yetme hali karşı konulamaz olur. O senin dünyanın zaten ışıldadığını ve tamam olduğunu hissedecek ve içgüdüleri uyanacak, seni kurtarmak için değil, bu dünyanın bir parçası olmayı hak etmek için. Üçüncü sütun, değer dili. Tüm bunları nasıl ifade ettiğinle ilgilidir. Hayatından bahsederken eksiklikten değil, tutkudan konuş. İşinden, hobilerinden ya da arkadaşlarından bahsederken gözlerindeki ışıltıyı görmesine izin ver. Ve tonunu değiştir. Onay istemek yerine içsel bir güvenle konuş. Ne zaman tekrar görüşürüz deme. Sohbetimiz hoşuma gitti. Beni düşündürdün ande. İlk cümle talep eder, ikincisi değer katar. Ona topu veriyorsun ama içsel güç pozisyonundan. Bu üç sütunla yaşarsan Fata Morgana etkisi artık bir teknik olmaz. İçsel zenginliğinin doğal sonucu olur. Artık telefona bakan kadın olmayacaksın. Onun yeniden görmeyi umduğu kadın olacaksın. Sessiz bir telefondan başlayıp çekimin psikolojisinin kalbine kadar uzun bir yolculuk yaptık. Mitleri çürüttük, stratejileri yeniden tanımladık ve kendine yeni bir bakış açısı inşa ettik. Ama eğer Fata Morgana etkisini sadece onu elde tutma yöntemi olarak görürsen, yeni keşfettiğin gerçek gücün yüzde doksanını kaçırırsın. Yolun bir yerinde umarım fark etmişsindir. Serap etkisi, Fata Morgana aslında hiçbir zaman onunla ilgili değildi. Bu hikaye başından beri seninle ilgiliydi. Kendini birinci sıraya koyma kararınla ilgiliydi. Hayatının, tutkularının ve zamanının hiçbir erkek bakmasa bile değerli olduğunu hatırlamanla ilgiliydi. Kendinle yeniden bağ kurmakla ilgiliydi. Kendinle o kadar barışık olmakla ilgiliydi ki kendi hayatına aşık olursun. Cazibenin ironisi şudur. Ne kadar çok onay ararsan o kadar uzaklaşır. Ne kadar çok ilgi kovalarsan o kadar görünmez olursun. Ve tam da kendi yoluna kararlılıkla yönelip aramayı bıraktığın anda arkanda biri adımlarına yetişmeye çalışıyormuş gibi bir varlık hissedersin. Hayatına bir dön bak. Kendini en canlı, en dolu, en kendinle bağlantılı hissettiğin zamanları düşün. Belki yeni bir şehre taşındığında, seni heyecanlandıran bir projeye kendini kaptırdığında ya da ruhunu besleyen arkadaşlarınla çevrili olduğunda. Bahçeni o kadar meşgul bir şekilde suluyordun ki kelebeklerin gelişini fark etmedin bile. Ve dürüst olalım.
Gerçekten hiçbir şey aramadığın o anlarda değil miydi dikkat kendiliğinden gelen? Bu kanıtıdır. Bir kadının en çekici hali içsel çiçeklenme halidir. Gerçek çekim başkasına yöneltilen bir eylem değil, yayılan bir enerjidir. Tutkuyla dolu bir hayatın doğal sonucudur. Bu yüzden gerçek hedef onun sürekli seni düşünmesi değil. Bu sadece bir yan etkidir. Gerçek hedef kendi hayatına öyle aşık olmandır ki huzurunu, zamanını ya da standartlarını onları hak etmeyen biri için feda etmek fikri akıl almaz gelir. Onun ilgisi hoş karşılanır. Ama gerekli değildir. Mutluluğunun kaynağı değil, sadece bir ektir. Artık kelebeklerin peşinden koşma. Bahçeni besle, tutkularını besle, dostluklarını yaşat, hayallerini sulandır. Hayat, renk ve güzellik dolu bir bahçe yarat ki, kelebeklerin başka seçeneği kalmasın, gelmek zorunda kalsınlar. Bazıları gelir sonra gider. Ama senin bahçenin değerini anlayanlar kalır. Sonunda kendine sorman gereken tek soru şu. Onun beni istemesini nasıl sağlarım? Değil. Birisi için vazgeçmek zorunda kalsaydım, özleyeceğim bir hayat mı yaşıyorum? Çünkü her şey bu sorunun cevabında gizlidir. İşte yolculuğumuz böyle sona eriyor. Çölü aştık ve en önemli serabın onun ufukta gördüğü değil, senin kendin için yaratman gereken olduğunu fark ettik. Öyle gerçek, öyle canlı ve öyle sana ait bir hayat ki, onun sana olan susuzluğu senin hikayende sadece bir dipnot olur. Taktiklerden, psikolojiden, yakınlık ve mesafe oyunundan konuştuk. Ama sonunda hileler ve stratejiler olmadan sadece sen kalıyorsun. Kararlarının aynasındaki sen. Bir dahaki sefere ikinci bir mesaj gönderme isteği duyduğunda, parmağın ara butonunun üstünde dolaştığında, çünkü onun sana veremediği güveni aradığında, uykunu, işini ya da huzurunu onun davranışlarını çözmek için feda etmek üzere olduğunda, dur. Ve o sessizlikte onun ne düşündüğünü değil, çok daha önemli bir şeyi sor. Gelecekteki ben bu konuda ne derdi? Hayallerini gerçekleştirmiş olan versiyonum. Kendi hayatının kontrolünü elinde tutan kadın. Geceleri memnun bir şekilde yatağa giden, aldığı mesajlardan değil, attığı adımlardan dolayı. Ya en büyük düşmanın onun sessizliği değil de senin kendi sessizliğinse? Sana sadece birkaç kırıntı ilgi yeterli değil diyen sezgilerinin sessizliği. Her seferinde başkalarını kendinin önüne koyduğunda Susan hayallerinin sessizliği. Belki de tüm bu zaman boyunca yanlış yöne bakıyorduk. Belki soru hiç onu kendime nasıl bağlarım olmadı. Belki gerçek soru şu. Kendimize başkasının takıntısına ihtiyacımız olduğuna neden inandırıyoruz?
Artık onun filmindeki yan rolde oynamaya çalışma. Kendi filminin başrolü için seçmeleri başlat. Seçici ol, talepkar ol. Bu, burnu havadalık değil, hayatındaki yoldaşlık rolü birine sunacağın en önemli roldür. Ve sadece olağanüstü biri bu role layık olabilir. Bu yüzden bir dahaki sefere boş bir ekrana bakarken ve senden kaynaklanmayan bir boşluğu doldurmasını beklediğin bir mesajın gelmesini umut ederken kendine sor. Burada gerçekten kim eksik? O mu? Yoksa kendi değerini ne kadar unuttuğunu fark etmeyen, şimdiye kadar olduğun kadın mı? Çünkü gerçek güç o kadına dönüşmektir. Senin bile kaybetmeye tahammül edemeyeceğin kadına.